Evde miydin pandemide? Tabii herkes.
Ha, üç ay, üç ay eve kilitledi ya bizi.
Abi yani büyük büyük emek ya. Şuraya bakar mısın abi?
Nereden aklıma geldi dersen, eskiden hedefim vardı burada benim ufak.
Hmm.
Ya bakıyorum bir senede şey oldu. Çürüdü. Yağmur, güneş derken.
Böyle bir hedef yaptın.
Dedik bir nevran şeyi yapalım. Ulan dedim yapmışken büyük yapayım da değsin yani. Ufak tefek dedim hedefle uğraşmayalım. Ortadan giderini de yaptım. Hem dedim çim yaparım. Yeşillik olsun.
Hmm.
Çünkü çatı ortamı biliyorsun. Kuş sıkıştığı zaman sağa sola şey yapıyor. Ama biz gene de şey yapmadık abi. Güzel bir şey olsun dedik. Güzel de bir şey yaptık. İşte heves besliyoruz. Bu hobi yani çocukluktan beri besliyorum ben bu işi yapıyorum. Yani elimize kağıt kalem aldığımızdan beri kuş besliyorlar. Benim abim de kuşçuydu. Bir üst mahallede oturuyorduk burada biz.
Hmm.
Osman amcalar vardı tavşanlardan.
Evet.
Özkan, am Özkan abi falan. Onların yanında yetiştik yani. Öyle böyle derken okula gitmiyorduk, okuldan kaçıyorduk. Perşembe pazarına gidiyorduk yani.
Perşembe pazarında ben hatırlıyorum Metin. Kargacı dayı vardı.
Yani Kargacı dayı vardı, el arabasıyla geldi. Rahmetli Yüksel abi vardı Derince'den.
Rahmetli Yüksel abiyi de biliyorum. Ondan da kuş aldım ben.
Ondan sonra
Ondan sonra Kargacı'dan çok kuş aldım.
Apo dayı vardı. Gene Apo abi şimdi burada kuşçuluk yapıyor da.
Apo abiyi de en son iki üç hafta önce Fiko dayının yanında gördüm. Muhabbet ettik.
Evet, doğrudur, doğrudur.
Ondan sonra Yusuf abi vardı. Tarık Kaya'nın rahmetli. Bizim Tarık, e, Tarık Kaya'nın babası.
Yusuf abi.
Dövmeli Tarık abi var.
Heh heh tamam tamam tamam.
E, o da işte emekli olduktan sonra mı artık? O da böyle arada giderdi orada kuşmuş satardı.
Ya şundan yedi sekiz sene öncesine kadar pazarlar oluyordu zaten. Ondan sonra insanlar gitmemeye başladı. Mezat biraz daha ön plana çıktı.
Evet.
Mezatlara gidiyordu herkes.
Bir pazar Kocaeli'de bir kuş pazarı aynı Bursa'dakine benzer bir kuş pazarı girişimleri vardı. Herkes ondan bahsediyor ama daha
Var, bizim Yunus abi de söylüyor. O şimdilik bir kasaplar şey başkanı olmuş. Bayağı bir görüşmeleri var. İnşallah olur. Çünkü bu geçen sene de bir gündeme geldi. Konuşulacaktı falan Fatma Hanım'la.
Hmm.
Ama ondan sonra bir ses soluk çıkmadı yani. Ya ne bileyim ben her zaman uçururum ha. Uçuruyoruz, görüyoruz, atmacaya veriyoruz. Efendime söyleyeyim eşe dosta veriyoruz uçur diye. Bu hobi böyle gidecek yani.
Takip ediyorum abi.
Bu bizden bitmeyen bir sevda. Öyle söyleyeyim.
Ya seni takip ediyorum ama e, buradaki mücadelene de hayran kaldım. Baksana şimdi çatının altına ayrı kümesler yapmışsın. Onları çekmedik. Çekeriz bir onları da. Zam sırası.
Tabii orası damızlık. Orası damızlık.
Damızlıklara yapmışsın çatı arasında, yani oranın temizliğini yapmak, e, kuşların bakımını yapmak, ayrı ayrı yem vermek, su vermek, bir de su taşıyorsun.
Tabii tabii. Tabii canım. Aşağıdaki
Çatının üstüne Ee, güzel emek vermişim. Yani burada bu inşaatı yapmak, bu kümesleri kondurmak buraya ne bileyim yani.
Çatı kaldırır mı kaldırmaz mı?
Aynen öyle.
Yani şu kar yağdığı zaman nasıl ağırlık basıyor sen düşün yani. Veya kiremit üstleri. Ama aşağıdan destekledik tabii yani.
He.
Gene de destekleriz. Baktık eğilme bükülme var, destekleriz.
Yani diken üstünde kuş bakmak böyle bir şey.
Yok. Şöyle söyleyeyim. Yani bu sevda her şeyi yaptırıyor adama. Ben çocukluğumda kuş besliyordum bahçede. O zaman bu ev yoktu. Mehmet Tavşan var. Burada mezat işletiyor hatta. Bak.
Biliyorum Mehmet abi bilirim.
Yani Mehmet abi çok iyi bilir.
Sarı.
Bahçeye ben öyle güzel kuşlar oynattık ki Sarıkırı bile, İzmit Sarıkırı. Çocukluğumda yaşım o zamanlar on beş on altı yani.
Hmm.
O zamanlar bile güzel kuşlar besliyorduk. Babam hiç sevmezdi kuşları. Nefret ederdi. Bir günü bir baktım yuvayı paramparça yapmış. O zaman da ben okumadım. Berberde çıraklıktaydım çarşıda.
Hmm.
Abi bir geldim akşam sekiz sekiz buçukta hava karanlık. Kuşların hepsi çatıda. Açtım bahçenin ışığını. Hepsi indi aşağı. Hani al dedim, öyle olmaz böyle olur. Tak tak tak. Hepsinin kafasını çektim babama kızıp da yani.
<laughs>
Ne gerek var, gerek yok. Hani ben bu işi seviyorum bak. Aslında oğlum gözünün önünde.
Evet.
Kuşlarla ilgileniyor yani. Tamam okumadık etmedik de yani.
Evet.
Yani ne yapayım, yapımız bu baba yani. Aslında okul ayağımızın dibinde iki adım.
Hmm.
Ama her şey rahatlıktan geliyor yani.
Şimdi herkes her şeyi yapacak diye bir şey yok. Bana da kızıyorlardı.
Tabii.
Şimdi benim durumum daha kötüydü. Benim kardeşlerimin hepsi okuduğu için.
Yani küçükken çok fırlamaydık.
Ha.
Bak şu büyük binayı görüyor musun?
Evet.
O zaman biz bu bina en üst katı yeni yapmıştık. Perşembe pazarından kuş aldım. Geldim. Bir hafta sonra alıştırdım. Neyse alıştı diye gözüyle baktık. Kuş uçurduk, oraya kondu. Bastım gittim oraya çıktım. Tek ayağım boşlukta. Hani şu uca geldim yani. Kuşu çeviriyorum, yakalayacağım. Bak aşkı görüyor mu?
Ha.
Düşsem öleceğim. Kaburgalarımı bulamayacaklar yani. Paramparça olacağım. Sekiz katlı bina.
Aynen. Biz de çıktık on yedinci katlara ya. O Akçakocalara bir çıktık ya.
Yani bu aşk böyle. Hani bir Allah'a şükür kuş hırsızlığım olmadı. Kuş indiriyorduk, bir şey yapıyorduk, gömüyorduk.
Hmm.
Her işimiz vardı ama ondan sonra ne oldu?
Evet.
Askere giderken bir ara verdim ben. Kuşçuluğu bıraktım. Askerden geldikten sonra buraya bir benim dayıoğlu var Mustafa Efe Yeni Doğan'da.
Evet.
Onun babası da kuşçuydu dayım. Ama amatör hani besliyordu, yem veriyordu, su veriyordu, uçuruyordu falan.
Hmm.
O da öyle bir yeğenime aşıladı. Velhasıl ben işte köpeklerim vardı, Alman kurtlarım. Hepsini verdim, kuşları falan. Askere giderken. Askerden geldim gene dayanamadım, başladım. Çok güzel bir tepeli mavişim vardı. iki buçuk üç saat uçuyor hani bizim komşular altı altı buçuk saatini gördüm diyor da yani uçmak önemli değil, çalışması önemli.
Evet.
Velhasıl öyle bir şeyim oldu. Tam nişanı yaptık. Her şey yok yani. Kuş, köpek hepsini vermiştim. Dayıoğlu baktım kapının önüne kümes yapmış. Ulan bir iki bir iki git gel misafirle derken gene aşıyı aldım. Ne güzel unutmuştum.
Del, he, aynen delme çakma bir kümes yaptım.
Mustafa Efe'den tekrar aşıyı aldın yani.
Dedim bu böyle olmayacak. Daha güzel bir şey yapayım.
Evet.
Büyük yaptım. Ön tarafa bakıyordu. Güneşi çok alıyordu.
Evet.
Bahattin Yenigün var Köseköy'den çocukluk arkadaşım. Senden iyi olması.
Evet, onu da tanıyorum.
Buradan da selamlar kendisine. Kardeşim dedi bende birebir gözler var dedi. Evin altına yapmıştım dedi. İstersen dedi onları dedi değerlendir dedi. Ben dedi gittim dedi. Yurt dışında o şimdi.
Hmm.
Tamam kardeşim.
Evet, Bahattin'i tanırım. Şu an Yunanistan'da, Atina'da mı öyle bir yerde.
Aynen. Heh, Yunanistan'da. Evet evet. Buraya bir geldi hanımıyla falan yapamadılar. Tekrar gitti. Dedim olur kardeşim nasıl yapalım ne edelim. Allah razı olsun her şeyini birlikte yaptık bunu. Sonra ben işte çatısını yaptım. Bunları doldurdum böyle tek göz şeyler yaptım. En azından dedim hani tek uçurdum kuşları öyle koyarım. Dinlendiririm. Hiç kanat çıkmasın, erkek görmesin, velhasıl.
Sisteme bak. Şimdi ben o sistemi buradan çekeceğim Metin.
O şekil yaptık. Ama tabii ki yine olmuyor. Aslında en güzel arazi olacak abi. Ben şimdi görüyorum sağda solda da gidiyoruz eş dostlarımıza, abilerimize, kardeşlerimize.
Evet.
Bu iş çatıda olmaz yani. Kim ne anlatırsa anlatsın. Çatıda olur tamam olur ama benim burası bak rampa kalıyor bayır aşağı.
Aynen. Evet.
Şimdi ters rüzgar diye bir şey var. Bazı kuş rüzgarı güzel kullanır, kendini yukarıya alır. Ama bazısı taklalı kuşta rüzgar aşağı yatırır. Kuş fişeğini yapamaz.
Aynen.
Zaten rüzgar yığıyor hayvanı yani.
Taklalı kuş biraz hassas oluyor.
Aynen öyle.
Evet.
Ama bazı kuşlar kanattan alır. Bak şimdi birazdan beyaz kaldıracağım. Örnek gösteririm. Nasıl kuş kanada yükleniyor. Ama bazı kuşlar taklalı kanada yüklenmiyor yani. Taklayla yürüyor. E şimdi biz burada bazı şeyleri gördük. Ama buna göre yani bu kılıfa uydurmaya çalışıyoruz. Buna göre kuşlar beslemeye çalışıyoruz. Biraz çalışkan olsun istiyoruz falan. Hep çalışıyoruz yani. Deniyoruz. Onu ona vuruyoruz. Bunu buna vuruyoruz. Yani bir kan tutmuş şu dersen sonunu görmüşsün. Aşağıda parmakla gösterebileceğim yani üç dört tane kuş var.
Evet.
Sonunu gördüm. Gerçekten beğendim. Meziyetleri çok güzel kuşlar. Onları işte damızlık yaptık. Onun haricinde yani hala çalışmalara devam.
Vallahi bu iş kolay değil Metin. Yani ben yedi senede yedi yılda altı tane kuş damızlığa atabildim.
Çok zor. Evet.
Kaç tane uçurdun?
Tabii.
elli tane.
Bak şimdi damızlığa şöyle atarız. Kuş nasıl bir görev yaptı? O da önemli.
Tabii tabii.
Damızlığa attığımız kuşun altı çalışıyor mu? Ondan bir yavru alıp o yavruyu uçurup aynı babasının hareketini veya annesinin hareketini görebiliyorsan kuşta birazcık olsun o kuşu ben damızlık olarak ömür boyu tutarım. Annesini babasını yani. Şimdi ben ne kuşlar uçurdum abi burada. Yani bak şu hedefin ucuna geliyordu eski hedef. Hani yetmiş, seksen, doksan, yüz metresini görüyor. sekiz dokuz tane yapıyor. Ama sonunu geliyor finali selamünaleyküm. Öyle geliyor. Konacağım yapıyor hani.
Evet.
Taklaya vurursa yürüyor. Vuramazsa konuyor. Hani boş iniyor. Ben diyor artık daha yavru kuş bu hareketi yapıyor yani.
Evet.
E biz önemli olan altı sıkı yani. Dövecek hayvan.
Tabii tabii. Tabii.
Öyle kuşlar lazım. Ne kuşlar uçurdum burada yani. Koyu kuş olarak da bak.
Aynen öyle.
İzmit Sarıkırı'nı İzmit'te seven çok, sevmeyen de çok. Hani tabii zevkler ve renkler tartışılmaz.
Aynen.
Ama ben İzmit Sarıkır olarak gözümle gördüm. Bir tane de değil yani. üç dört tane kuş uçurdum. Hala bak koyu kuş olarak beslediğim kuşlar arasında yemin ediyorum Sarıkır'ı tercih ederim yani. Kuş hedefçi.
Evet.
Kuşların arasından kaldır. Gömülür. Bir metrelere kadar çöküyor. Burgulusu, metrajlısı, taklası yedi sekiz taklayla yürüyor. Hani böyle sarıkırlar uçurdum. Ha, nasıl? Şamatalı değil. bir bir buçuk saat arası uçar. on beş yirmi beş arası sefer yapar. Ama görevini adam gibi yapar, adam gibi iner. Ama koyu kuşlarda ben şeye hastayım hani. Hem atım biraz daha seviyorum ama en çok şamata olacak böyle kuş.
Tabii tabii.
Hani kanattan yürüyecek, omuzdan çalışacak yani. Hani öyle kuşlar arıyoruz, besliyoruz.
Aynen öyle.
Allah razı olsun. Rüştü Güranlı abim var. Aşağıda çoğu kuşlar onun. Hani bir kanal sağ olsun bize verdi. Allah razı olsun. Besliyorum. Onun kuşlarından da çok memnunum. Taklamakla sefer. Hani fişekleri çok güzel kuşların.
Rüştü Gülhanlı mı?
Tabii.
Ee, bu arkadaşı ben nerede? Gebze'de mi oturuyordu? Nerede oturuyordu?
Yok yok, Ankara'da abi.
Ha, Ankara'da değil mi?
Yani Türkiye genelinde de tanınmış, babası tanınmış Trenci Yaşar derler.
Ha.
Çok namı değer sevilen bir insan bu kuşçu camiasında.
Buradan onlara da selam olsun.
Herkese selamlar buradan da.
Şimdi e,
Yani hala arıyoruz, seviyoruz, besliyoruz yani.
ya bu işin dipsiz bir kuyu şimdi Metin. Yani
Tabii tabii. Bir yandan şunları bir indireyim de kuş atalım havaya.
evet, sen kısaca şöyle bir e, di, kuş uçum videosunu diğer parti yapalım.
Heh. Tamam.
Sen kısaca şu kümeslerini, hani kuşlarını ufaktan bir istersen tanıt bana şöyle.
Tamam abi. Tamam.
Şunlara çok hoşuma gitti. Tek tek kuşları koyuyormuşsun oraya.
Ha, şurada aynen. Şurada şimdi şey var. Eldivenler falan da şu üç gözde kuş var. Bir, iki takımında bakıcılar var.
Hmm.
Bir takımda altına yavru var. Şöyle bakalım. Buraya bir takım posta koydum.
Evet.
Ondan sonra hani bakıcı niyetine birkaç takım ayıracağım kendime. Beyazlarımız.
Hmm.
Bir de buranın da temizliği çok kötü bir şey.
Çok zor da. Ya senin gerçekten
Çok zor. Bak burada bir yavru büyüyor. Gene altına yavru çıkacak. O erkeğimiz de Allah'ın izniyle ekeleğini uçacak.
bu erkeği ekelikte mi uçurmak istiyorsun?
Tabii yavruyken çok güzel uçtu.
Tamam.
Görevini yaptı. Şimdi tüye takılmıştı. Beklettim hani teleye takıldı.
Hmm.
Şimdi hamlonu falan alacağız. Yakında başlayacağız. Bu gene onun abisi. Bunu uçurdum, oynattım. Bunu da tam İ G P'yi puanlatacaktım. Buna bir atmaca daldı.
Hmm.
Çatı arasına düştü aşağı şu aralara. Bir geldi kuş kanadını vurmuş.
Metin kupalara da kupaları da kovalıyorsun.
Ondan sonra bir... Abi kupalara kovalıyoruz. Kupa alacağımızdan değil. Hem destek amaçlı hem de görmek istiyorum yani. Biz kendi kafamızda puanladığımız gibi olmuyor.
Hmm.
Oradaki sistemler daha farklı. Bir uçuralım görelim diyorum yani elimizdeki meziyetler neler, neler yapabiliyoruz.
Evet.
Ne başarmışız, ne doğru yolda yanlış yolda onları öğrenmeye çalışıyoruz yani.
Evet. Aynen. Aynen öyle.
Hani kupa işi şurada Allah için ben otuz dört yaşındayım. yirmi üç hani askerden geldim. yirmi bir yirmi iki yaşında, yirmi dört yirmi beş yaşına kadar bilmiyordum.
Bu telefonlar, akıllı telefonlar çıktı, internetler falan.
Biz de bilmiyorduk. Aynen. Ben senden daha geç başladım hatta.
Ha. İnternetler çıkınca biraz daha yaygınlaştı. Ulan dedik biz kuş beslemiyormuşuz yani. Ne kuşlar var.
Evet.
Erdinç de geldi. Onu bir karşılayayım abi.
Tamam. Sen onu bir karşıla.
Sen kuşları geldim hemen iniyorum, tamam.
Vallahi mücadelene hayran kaldım gerçekten.
Hadi abi.
Ben de e, belediyede falan şikayet ediyorlardı. Benim de hiç yerim yoktu. Ben de çok uğraştım. Yani kafesle kuş götürdüm. Yani bir sene iki sene boyunca kafesle hedefe her gün taşıdım biliyor musun? Seyyar usulü taşımalı kuş uçurdum yani. İnsanların yüzünden.
Aynen. Aynen abi.
İki tane kümes koyduk diye oraya kıyameti kopardılar. Belediyeye kağıt yazdılar, bilmem ne yaptılar.
Abi bizim bizim buralar böyle. Şu arkadaşları alalım geleyim. Daha çayı demleyeceğiz.
Aynen.
Daha kuş uçuracağız.
Sıkıntı yok.
Vakit, vakit bol abi. Hava da güzel bak.
Ben de o yüzden erken geleyim dedim. Şurada miskiler var. Arkadaşlar videoyu da izlemeye devam edin. Ee, Metin arkadaşımız bize kuş uçuracak. Gerçi sabah vakitlerinde çağırmıştı beni. Kuşlarını da markalamış. Burada böyle bir şöyle on tane kadar bir yavru var. Burada da şöyle bir on taneye yakın yavru var. Dumanlısı, beneklisi, sarı kırı, beyazı, ballısı, perçinlisi. Maşallah bu sene o da bizim gibi çalışmış. Yavru almak için mücadele etmiş. Beyaza da diyecek bir şey yok. Beyazın iyisi sevilir. Dur bakalım, dur, dur. Burada da böyle bir dumanlı falan var, beyaz var. Böyle birkaç tane.
Kuşlar uçuyor ama yeri biraz tutuyor.
Sen de hoş geldin. Sende de güvercin var mı?
Var abi bizde. Bu Erdinç abi ne zaman geleceği belli olmadığı için biraz geç şey yap.
He, olsun.
Daha bir şey yok yani.
Bu kuş başlamış yavaş yavaş.
Şimdi sağa sola düşürmeyeyim diye uğraşıyorum. Ne oldu? Baksana eyvah eyvah yandık diyor.
İner ya, o tüketti kendini yani, bilmiyor.
Nerede sağa sola düşer abi?
Ha.
Yani bir iki gün şöyle attırayım yerine. Heh, aferin aferin. Tamam hadi bir daha. Tamam. En korktuğum dönem bu dönemler benim. Bir kere sağa sola kondu mu yer yapıyor.
Fotoğrafını bile aldık inerken. <laughs>
Heh. Olacak.
Abi şöyle bir müsaade eder misin?
Dumanlı bebeği de kaldırayım oradan da o, o anı çekme.
En son inen
En son inen
he, şu muydu?
şu erkek. Bak göğsünü falan maşallah yapmaya başladı. Onun kardeşi de dumanlı bak. O da burada. O da pardon o burada. Beyaz çıkmasın da. Bu daha taklayı dönük yani.
Evet.
Bu da şey yapmıyor. Heh, siz uçun bari. Nerede miski? Miskiyi de kaldırayım. O dumanlı taklayı döndü.
Karşıda da kuşlar uçuyor.
Yani, yok Yavuz abi.
Adnan Konyalı mı o?
Alttan Konyalı Paşa tarafında galiba.
Ha ha ha. Ha.
Bu bizim Yavuz Candan. Yanında Necmettin abi besliyor. Bak görüyorsun aslında yumurta kardeşi ama daha grupla yani. Daha hiçbir şey yok. Sadece taklaya dönük. Bunları hiç oyalanıyorum hani böyle beş dakika bir uçuruyorum. Öyle şu an benim şeyim tek teke düşenlerle yani. Burada bu var işte uçurdum. Bak yine onun en büyük kardeşleri bu bak. Geçen hastalandı diyordum ya.
Hmm.
Bakım yaptım buna. Şu an bunu uçuruyoruz işte. Bakayım bir körfezin incisine şey yapacağım. Tedavisini yaptık bak. Hala da ufacık tefecik kalmış yani. Ama onlar şey kabuk. Geçti yani. Normalde hava oyununda, oyunda değil yani kuş.
Ama yavaş yavaş şey yapıyor yani. Öne teke aldı yani.
Böyle yeni yeni kafa kaldırıyorlar. Daha var bunlara. Gel gel gel.
Bu adam yöntemini bulmuş dediler. Bir daha da karışmadılar. Şimdi bu sene kümes koymaya başladım oraya. Şimdi orada üç tane kümes var.
Öyle çok zahmetli oluyor işte. Getir götür.
Ha, sen benim orada kümesimi kaldırsan da kaldırmasan da inat ettim. Ben burada oturacağım, çayımı içeceğim dedim.
Abi biz iyi mi ettik kötü mü ettik? Bunları in dedikçe yükseliyorlar.
He, inerler ya.
Evet, evet. Ya sabah da uçtular aslında onlar.
Hmm.
Sabah da uçuyor. on iki on iki sekiz çıkışı güzel oluyor ya. Kışın daha güzel olacak. Yazın bir şey anlayamıyoruz da.
Evet evet. Ben sırf o yüzden vardiyalı sisteme geçtim.
Benim de geçen yeni başladı ha. Bu sene başladı Allah'ın izniyle. Bu sene kuşa doğacağız diyorum Nurettin abi. Yeter ki atmaca müsaade etsin.
Şimdi bak onun kıymetini ben de yeni, biz yıllarca restoranlarda çalıştım ben.
Her gün tek tek kuşu, kuşumuz olacak yani.
Sabah sekizde git, akşam beş altı, beş altı.
Gel gel.
Nasıl kuş uçuracaksın?
Tabii.
Şimdi bu fabrikaya girdim ya. Aynı senin dediğin gibi Metin. Şimdi bu hafta ben de on iki sekizim. dört on ikide de uçuruyorsun, sabah erken kalkabiliyorsun.
Tabii tabii tabii. altıya kuruyorum saati.
Evet. sekiz dörtte de e, çoğu zaman uçurabilirsin.
Çok güzel oluyor.
Sabah erken kalkarsan uçurursun.
Aynen öyle. Ya sekiz dörtte kışın zor. Geleceğiz işte böyle on dakika yavruları uçuracağız.
Ya yazında ne olur? Akşam mesaiye kalmazsan.
Yazın aynen bizde mesai olmuyor zaten.
Bizde oluyor ya.
Bol bol uçuruyoruz.
O yüzden bu sene bayağı bir kuşları şey yaptım. Normalde ben bu kadar yavru almazdım. Baktım vakit oluyor. İyi dedim, bir şey yapayım.
Abi ben de almazdım da.
yirmi beş otuz taneye yakın yavru var şu anda.
Geçen sene hep kıyak yaptık eşe dosta çok verdim.
Yoksa ben her sene on yavru bana yetiyordu. on yavru. Eşleri hemen dişileri erkekleri ayırdım. Kaç tane uçurabiliyorsam o kadar. Aralarından seçeceğiz işte. Yıldız olanları bulacağız.
Aynen öyle. Baksana maşallah beyazı böyle kafa kaldırıyor.
Aynen.
Yumuşak yumuşak. Daha bak o öbür beyaz da yumurta kardeşi onun.
Evet.
Nerede o döner şimdi bu tarafa bak şu. Daha taklaya dönmedi galiba. Belki dönüyordu da en son ben gördüğümde dönmüyordu. Uçuruyorum ama bakmıyorum, ilgilenmiyorum. Gel gel.
Şunlar uçsun da tek tek kuşumuzu uçuralım değil mi? İnsinler.
Aynen abi şimdi iner onlar. Ben bilerek yorayım dedim, alçaltayım onları. Şimdi onlar bir inecek, onlar da bir inecek.
Ne başlattın Metin?
He? Beyaz var işte bir tane.
Ee,
Beyaz var, dumanlı var.
beyazlardan mı? Az önce dedim ya ben sana.
Tabii tabii aynen.
Allah'a şükür bu sene yavru sıkıntım yok. Güzel yavru aldım postaların sayesinde. Bu sene izleyeceğiz, göreceğiz.
He. Ben posta falan kullanmıyorum. Kendilerine baktırıyorum.
Abi bakmıyor, bazısı bakmıyor.
He.
Uğraştırıyor işte. Baksa güzel olur da bakmadığı için.
Kısır paçalı bile var bende. Kısır derken geçen sene iki seneden beri yumurtlamıyor. Ben de sürdüm altına hep. Baktı da.
Ay buraya buraya aferin gel. Gel karıştırma gel bak gördün mü?
İşte hep tüyden yapıyorlar.
Tersliyor. Yok boynu falan yaptı, bir şey kalmadı.
He.
Gel gel vurmaz yeni başım. Gel oğlum sen de. Bir daha dön. Bak bu yeni yeni döneceğim diyor yani teke. Kafayı çeviriyor. Ballı böyle başlamıştı. Çok güzel tam metrajlı olmaya başladı. Atmacaya verdik.
Bu da bindirmeye başlamış Metin.
Daha bir şey yok. Bu on gün sonra tanıyamayız bunu abi.
Aynen.
Ama işte bekleyecekler. Acelemiz yok. Tüydeler çünkü yani. Zorlamayalım.
Bizim o şeyde fabrikanın orada çok var.
Şey yapsana Metin, ben böyle senin kullandığın saksılar gibi böyle ektim. Çok da güzel.
Büyüyorlar zaten ya öyle şey yaptığın zaman.
Ha, buralara ekebilirsin aslında.
Var bak orada lahananın dibinde var. Lahana kesiyorum makasla.
Ha, gördüm gördüm.
Lahana çimlendirdim.
Kezce'nin karşısındaki çay ocağı var ya.
Bu lahanalar falan.
He, hatırlıyorum geçen sene ne almıştın orada.
Ee, onun yanında dolu var işte da.
Gel.
Kökünden aldım ben onları. Ektim, büyüdüler.
Bak görüyor musun? Sağa sola anlayamam.
Onlar arsız bir de hemen çıkıyor abi ya.
Ha?
Çıkıyorlar ya. Ya uğraşmıyorum şimdi. Bahçenin kenarına falan ektim.
Gel.
Makasla kesiyorum, veriyorum.
Bize yedi yirmi dört kuşlar abi.
Beyaz kirlilerin altından gelmiyor mu?
Ha?
Beyaz kirlilerin altından gelmiyor.
Hangisi?
Uçan beyaz var ya.
Yok o beyazların yavrusu. Beyazla kirlerin yavrusu ilk büyüyor. Beyazla sarı kreş yaptım. Onlar burada da çakmak bile miski daha taklayı dönüyor dönmüyor. Çok tüydeler. İşte bir taklayı döndürsem bekleteceğim. Bunlar zaten başlıyor artık. Duman deyince tüyünü sıyırdı sıyıracak. Onun bir yumurta kardeşi aşağıda.
Maşallah güzel, bol taklalı olacak. Ayrılıyor, gezdiriyor kendini falan. Şu boz dumanlı kirli başlıyor işte.
Aynen.
Yeni yeni kafa kaldırıyor. O da uçurduğum bir tane dumanlı var ya, rahatsızlandı. Onun bir küçüğü. Bak en son çıkardım bu yavruyu. Daha hani bunlardan sonra çıkardım, çabuk oyuna girdi. Neden? Hayvan ince tüyünü yaptı.
Aynen.
Yumurta kardeşi de aşağıda. Hiç çıkarmayacaktım bunları. Damızlık yapacaktım. Dedim hadi birini gene çıkarayım. Bak hemen ayrılıyor hani uçum şeyi de güzel oluyor. Muro senden gelen dişi bu.
Şeye kondu bak. <laughs> He.
Ha, kondu oraya.
Evet.
Görüyor musun? Başlıyor bak. on gün sonra, on gün sonra tanıyamayacağız onu.
Evet. Oyuna evet havada kaldı birkaç.
Takla, mesafe, her şeye bir anda yükleniyorlar. Bu aynı anneye çekmiş. Anne de bunun böyleydi. Onu aldım aşağıya. Bir tarafı işte dişi tarafı Rüştü abinin. Boz dumanlı kirliyle dumanlının yavrusu.
Hmm.
Bir tarafı dumanlı kendi kuşlarım. Bakalım nasip. Ama güzel olacak. Yeni yeni böyle yokluyor. Şimdi hepsi iniyor, biraz kalıyor. İşte burada sağa sola attırmamamız lazım abi.